Vaf! Zeytin! Vaf! Yakaladım. Çikolata! Vaf vaf yakaladım. <laughs> Ayşe bu ağacın altı güzel.
Tamam, şöyle oturalım Lili'cim. Merhaba arkadaşlar. Aa, Loli, siz de mi buradaydınız?
Vaf! Aa, merhaba. Köpek arkadaşlarımla oyun oynuyoruz. Siz nereden çıktınız? Hava çok güzel. Biz piknik yapacağız. Ben de resim yapacağım.
Siz oyununuzu oynamaya devam edebilirsiniz. Lili'ciğim, işte boyaların.
Şöyle açayım. Defterim. Bu sayfa boş. Güzel bir doğa resmi yapabilirim bence. Bulutlar.
Tamam tamam, senin oyuncağını veriyorum hemen. Al bakalım.
Gı. <laughs> Vay, yakalayın bakalım.
Ayşe bak, resmimi bitirdim. Çok güzel olmuş Lili'ciğim. <laughs>
Acıktım ben. Yiyecek bir şeyler var mı Ayşe?
Ah, var tabii, olmaz olur mu? Meyve getirmiştim. Önce örtümüzü serelim. Çilek, üzüm, armut ve elma var.
Çilek yiyebilir miyim lütfen?
Tabii ki. Al bakalım. <laughs> Köpekçikler, siz de bir şeyler yemek ister misiniz?
Vaf! Olur. Ben üzüm yemek isterim. Ben de armut yemek isterim. Vaf! Vaf vaf! Ben de elma seviyorum. Ah, teşekkür ederiz Ayşe.
Afiyet olsun. Ela'nın da karnını doyurmalıyım. Gel bakalım.
Güzel bir gün oluyor. <laughs> İyi ki çıkmışız dışarıya.
<laughs> Hava çok güzel. Eğlenmenize bakın. Görüşürüz arkadaşlar.